Çiçek daha güzel bence. Çiçek mi güzel sen mi?
Ben.
<laughs> Ay sen ya.
Aa, anne baba unuttum.
Babanı unutmadık. Baban geliyor. Ah sen çiçek mi güzel sen mi?
Ben.
<laughs> Doğru bildin. Doğru bildin.
Sedikten de dedik annem. Bakın. Saatimiz ah.
<laughs> Güzel değilmiş mi? Al sen.
Siyah siyah.
Çiçek de güzel, sen de güzelsin. Sen çiçekten daha güzelsin ama çiçek de güzel.
Anne. Aa, burada olmaz mı?
Olur tabii ki de. Öyle daha güzel oldu. Gel şöyle şu tarafa doğru gel. Heh.
Anne,
<laughs> Gitme oralara. Evet orada daha güzel çıktı.
<laughs>